Macera devam ediyor.
Sizlere iyi istirahatler dilerim efendim. Birazdan arkadaşlarım yemekleri odalarınıza getirecekler. Sizi ne kadar iyi ağırladığımızı görün işte. Oda <laughs> servisiniz bile var.
<laughs>
Allah razı olsun.
Vallahi olsun.
Buyurun odalarınıza.
Tabii ne demek efendim. Ladies first.
Buyurun.
Allah rahatlık versin Pınar'ım.
Sana da.
Görürsem söylerim. Bay bay.
Bay bay.
Ah, buyurun.
Buyurun.
Nihayet baş başa kalabildik bebişim.
Bana bak Freddy. İkide bir de bana bebişim deyip durma. Zaten tüm asaplarım toplu halde greve gitmiş durumdalar. Bütün hıncımı senden almak zorunda kalmayayım.
Konuşma lan.
Ne oluyor lan? Deprem mi oluyor?
Benim çişim geldi. Yürü çişimi yapmaya gidiyoruz.
Allah'ım.
Ay, ay.
Adam beygir gibi on beş dakikada bir işiyor. Hocam sen suyu kovayla bidonla mı içiyorsun? Arada bir biz insanlar gibi bardakla içmeyi denesene.
Çok konuşma lan. Hadi yürü. Ay.
Anlamıyorum ki. Macera ıslak devam ediyor.
Hadi artık yatalım bebişim.
Dur hayatım. Önce ben üstüme hafif bir şeyler geçireyim, geliyorum. Oğlum giy şunu, çıkarma lan. Acilen bir plan yapıp bu gece karanlığından faydalanıp buradan kaçacağız. Sonra gidip palaya sığınacağız.
<laughs> Vallahi ben çok rahatım bu evde. Kaçmayı falan da düşünmüyorum. Hiç.
Ne diyorsun lan sen? Ne demek kaçmayı düşünmüyorum?
Oğlum, bir düşünsene. Sadullah Baba Bey bizi severse, yanına alır bizi adamı yaparsa, <laughs> ondan sonra ömür boyu bir daha sırtımız yere gelmez. <laughs>
Ya sen what are you talking about Friday? Adamın kayış kopmuş pervane boşa dönüyor. Kafayı takmış kuşa kelebeğe. Eğer herifi tedavi edemezsem, ki bu teknik olarak imkansız, çünkü ben bir psikolog değilim. Herifler üçümüzün de böyle ayağına betonu döküp bağlamak suretiyle denize atarlar.
Selam.
Hey!
Selam derken?
Anne. Bence de acil bir kaçış planı yapmamız lazım bebişim.
<laughs> Yok yok, bu ev bence çok güzel. Maceralarla dolu. <laughs> Pembe peluş en sevdiği renktir. <laughs> Hayırlı işler.
Kim o?
E, yemeğinizi getirdim doktor hanım.
Buyurun. Affedersiniz ama bu kadar yiyecek kimin için?
Bizim için. Akşam yemeğinde ne kadar yemem gerektiğini bana söylersiniz diye yemeği beraber yiyelim dedim doktor hanım.
Hmm. Hmm.